Şu an hala devam eden bir diğer protesto örneği ise Sırbistan'da Türkiye'deki protestolara benzer şekilde ilerleyen Kasım iki bin yirmi dörtte Novi Sad'daki tren istasyonunun çökmesi sonucu on beş kişinin hayatını kaybetmesinin ardından geniş çaplı protestolar ve boykotlar yaşanmıştır. Bu olay hükümetin yolsuzluk iddiaları ve altyapı projelerindeki ihmalleri nedeniyle büyük tepkiye yol açmıştır. Öğrenciler, öğretmenler ve avukatlar başta olmak üzere çeşitli gruplar üniversitelerde dersleri ve sınavları boykot etmiş, genel grev çağrıları yapmış ve hükümetin istifasını talep etmiştir. Bu kitlesel eylemlerin sonucunda Sırbistan Başbakanı Miloš Vučević Ocak iki bin yirmi beşte istifa etmiş. Bu da protestoların önemli bir siyasi sonuç doğurduğunu göstermiştir. Ayrıca Sırbistan'da artan gıda fiyatlarına tepki olarak tüketici derneklerinin çağrısıyla büyük market zincirlerine karşı boykotlar düzenlenmiştir. Bu boykotlar market satışlarında belirgin düşüşlere neden olmuş ve bazı ürünlerde fiyat indirimleri yapılmasını sağlamıştır. Bu örnekler Sırbistan'daki protesto ve boykotların hükümet politikaları ve ekonomik koşullara karşı halkın tepkisini ifade etmede etkili araçlar olduğunu göstermektedir. Yani bilinçli bir halk bir şey istediğinde elde edemeyeceği bir şey yoktur.